Sağ olun, sağ olun bakanım. İyi, sayenizde şampiyon olduk.
Estağfurullah.
Bakanım, hoş geldin. Şeref verdin. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Allah razı olsun.
Türkiye Belediyeler Birliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'in O E C D Kapsayıcı Büyüme Girişimi Şampiyon Belediye Başkanları Koalisyonu üyesi olması vesilesiyle kendilerinin ev sahipliğinde düzenlenen resepsiyonumuza hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli misafirlerimiz, ülkemizin de üyesi olduğu Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü O E C D bin dokuz yüz altmıştan bu yana hem üye ülkeler hem de gelişmekte olan ülkelerde halkın yaşam standartlarını iyileştirmek, sürekli ve dengeli ekonomik gelişme sağlamakla işsizliğin ortadan kaldırılması için çalışmalar yürütmektedir. Oluşumun içinde altmış dört belediye başkanı bulunmaktadır. Sayın Fatma Şahin ülkemizden koalisyona kabul edilen ilk belediye başkanıdır. Belediyeler Birliği Başkanı ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı ve artık Şampiyon Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin'e kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Ki size anlatamam. Bu güzel günde bizi hiç yalnız bırakmadınız. Bu şehrin sırrı derseniz aslında Hazreti Mevlana söylemiş. Diyor ki bir şehir başarılı olacaksa intizamlı olacak, disiplinli olacak, gayretli olacak, çalışacak, cesaretli olacak, emeğe saygı duyacak. Sanki Gaziantep'i tarif ediyor. Çünkü emek sevgidir. Emek verdiğiniz şeyi seversiniz. Aziz hocamız, Nobel ödüllü hocamız diyor ki zeka kadar gayretle çalışma, emektir başarıda diyor. Sanki Gaziantep'i tarif ediyor. Eğer Gaziantep tırnak tırnak çalıştıysa, dibindeki koca kaosa rağmen, beş yüz bin mülteciye rağmen bugün Türkiye'nin en büyük organizesini kurduysa, burada şampiyon olan buranın işçisidir. Buranın iş, iş dünyasıdır, sanayicisidir. Burada şampiyon olan oranın çaycısıdır, temizlikçisidir, çiftçisidir, esnafıdır, oda başkanıdır. Buranın şampiyonu milletvekilleridir. Buranın şampiyonu valisidir. Buranın şampiyonu bakanıdır. Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer beş yaşına gelmeden temiz su bulamayan çocuklar ölüyorsa bu dünya sürdürülemez. Eğer aylan bebekler Ege kıyısına vuruyorsa bu dünya sürdürülemez. Eğer güçlünün haklı olduğu bir dünya devam ederse bu dünya sürdürülemez. Sürdürülebilir bir dünya için Ekonomi kadar insani bakış gerekiyor. Gaziantep Büyükşehir olarak imar master planı, ulaşım master planı ile birlikte iklim master planı yaptık. Şehrin toprağını, suyunu, havasını korumak için olağanüstü gayret gösterdik. Yenilikçi, katılımcı, kapsayıcı, herkes içinde bulunduran, ben mülteciyim, ben geri kaldım demesin, ben yetimim, ben engelliyim, bu kalkınmada benim yerim nerede demesin diye kucağımızı açtık. Ana kucağımızı açtık ve hep birlikte kapsayıcı bir büyümeyi, O E C D'nin başlığını yerine getiren bir şehir olduk. Gaziantep Büyükşehir olarak Bilişim A Ş'yi kurduk. Gaziantep Büyükşehir olarak Enerji A Ş'yi kurduk. Biyoenerjimizi ürettik, güneş enerjilerimizi ürettik. Temiz su, temiz hava için büyük bir gayret gösterdik. İşte onun için böyle bir günümüzde yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Japonlarla J I C A'yı çalıştık, altyapıyı bitirdik. Japonlarla dirençli şehir nasıl olur, afetleri çalıştık. Birlikte J I C A'dan büyük destek aldık. Güney Kore ile akıllı şehirleri çalıştık. Avrupa Birliği ülkeleriyle, Birleşmiş Milletler'le bu büyük sorunu gelin paydaşım olun, ucundan tutun dedik. Vallahi geldiniz. Vallahi birlikte bunu başardık. Gidecek çok yolumuz, varacak çok büyük hedefimiz var diyor. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Fatma Şahin'in nezdinde bütün Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve seksen dört milyona çok büyük bir moral olmuştur. Hepimiz çok mutluyuz, çok gururluyuz. O E C D kapsayıcı gelişme için şampiyon belediye başkanları girişimine davet edilmesi çok değerli başkanımızın hepimizi gururlandırdığı kadar bundan sonra üzerimizdeki mesuliyeti de artırmıştır. Türkiye'nin bu anlamdaki birikimini yine O E C D nezdinde tüm dünyaya aktaracak birikime, tecrübeye, aşka ve heyecana sahiptir başkanımız. Çok değerli hizmetleriyle sadece Gaziantep'in değil, O E C D nezdinde bütün dünyaya bu birlikteliği, beraberliği, paylaşımcılığı inşallah en güzel örnekleriyle gösterme imkanına kavuşacağız. Az önce burada üç sevgili yavrumuzu gördük. Gaziantep işte bu arkadaşlarımızın ruhu gibi. Üç kişi aynı piyanoyu çalar ama çok güzel bir ahenk çıkar, çok güzel bir enstrüman ortaya çıkar. Gaziantep budur, şampiyonluk budur.
Sayın Başkanımızı, Gaziantep Büyükşehir Belediye'mizi ve tüm Gaziantep'li hemşehrilerimizi, kardeşlerimizi yürekten tebrik ediyorum. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'in Belediyecilikte olduğu kadar uluslararası örgütlerle ilişkilerle de önemli bir tecrübesi var. Biraz önce kendisi sadece birkaç tanesini anlattı. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı'nın yanı sıra Avrupa Belediyeler ve Bölgesel Konsey Başkan Yardımcılığını da başarılı bir şekilde yürütüyor. Sayın Şahin'i bu başarısından dolayı bir kez daha tebrik ediyor. Şampiyon Belediye Başkanları girişimindeki başarılı çalışmalarıyla hem Gaziantep'i hem ülkemizi layıkıyla temsil edeceğine inanıyoruz. Dışişleri Bakanlığı olarak biz de bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Sayın Başkanımızın çalışmalarının yanında olacağız.
Bu üyelik sebebiyle Sayın Başkanı ve onun şahsında bütün Gaziantep'i tebrik ediyorum. Değerli Başkan'ın Türkiye'nin yirmi kurucu üyesinden biri olduğu ve hali hazırda otuz yedi üyesi bulunan O E C D gibi uluslararası bir örgütün Şampiyon Belediye Başkanları Koalisyonu üyeliğine kabul edilmesi elbette başarılı belediyeciliğinin uluslararası alanda da tescil edilmesi anlamına geliyor. Gaziantep'in her alanda yükselen bir değer olduğunu bu bize göstermektedir. Bu başarı aynı zamanda gelişen, kalkınan, rekabet eden Türkiye'nin gücünü göstermesi bakımından önemlidir ve sadece Gaziantep'lileri değil, hepimizi son derecede mutlu etmiştir. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fatma Şahin hanımefendinin de bu ekolün başarılı bir temsilcisi olduğu, insanı merkeze alan bu belediyecilik anlayışının Gaziantep'te başarıyla taşıdığı Şampiyon Belediye Başkanları Koalisyonu'na kabulüyle de ayrıca tescillenmiştir.
Şampiyon şehir var. Gaziantep şampiyon şehir. Şampiyon şehrin bir de belediye başkanı var. Fatma Başkan da şampiyon başkan. Şampiyon şehre şampiyon başkan yakışır. Ne de olsa o teknik üniversiteli. Oluşturduğu istihdam, oluşturduğu katma değer, ihracatta on milyarı aşan bir milli ekonomiye katkı Gaziantep'in farkını ortaya koyuyor. Şampiyonlar Ligi'ne ilk defa Türkiye'den katılan şehir de Gaziantep, katılan başkan da Fatma Şahin.